Merhaba, hepinize merhaba, hepinize merhaba, hepinize merhaba, hepinize e, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hayatta kalma, işte hayatta kalma diyorum. Ev temizleme oyununa devam edeceğiz. Şurada duruyor, şurada tut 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 duruyor. Kuş yanımda şundan. Bir önceki videoda demiştim iki üç dakika önce çektiğim video vardı. iki üç dakika önce. Hemen gerisini çekeyim dedim ve bölümü neyse. Bakalım. Biliyorsunuz alt katı bitirmiştik biz. Şimdi üst katı geçeceğiz. Daha beyaz koymamız gerekiyor buraya dedik. Daha şurayı bir temizle. Adam nasıl gitsin oraya? Ha. Bize parkur mu yaptırıyorsun Alev? Bize parkur yaptırıyor bu. Vallahi. Bize parkur yaptırmasın. Ya bize parkur mu yaptırıyorsun sen ya? Ge- gerçekten parkur parkur yapa yapa geçeceğim galiba oraya ben ya. Parkur yapmam gerekiyor benim harbiden. Orada oraya geçmek için parkur yapmam gerekiyor. Nasıl gideyim ben oraya? Şaka mısın sen ya? Arkadaşlar bu şaka. He, ulaşır. Ulaşırmış zaten adam. Ben diyorum ki parkur mu yapacağız oraya? Nasıl ulaşsın ki o? Oğlum senin boyun üç metre mi? Nasıl gidiyor oraya ya? Dedim bu alt katı beyaz ya. Bence alt kat beyazsa burası da alt beyaz olması gerekiyor bence. Evde küçük bir kuş ne yaptın sen oraya? Kuş diyorum işte masum. İnşallah bir şey yapmamıştır. Ya burası güzel yani. Bu cam güzel. Ben bu cama bir şey yapmayacağım. Satmayacağım. Bu kalsın o cam orada yani. Duvarları beyaz yapmam gerekiyor. Niye öyle soruyorsunuz? Burayı da beyaz yapmışsam burayı da yapacağım. Arkadaşlar burayı satıp yenisini koyacağım. Merak etmeyin. Hatta oraya gerek yok ha. Ama şuraya koymayı unutmuşum. Bak nasıl. Ya of, alt katları inmek istemiyorum ben ya. Ay sattım yanlışlıkla kapıyı.
Vallahi uğraştırıyor beni ya. Üf, dokunmayalım. Şuraya da şuraya da koyacağım diyecektim de şuraya da koyacaktım normalde ama oraya da koymadım. Koymayı unutmuşum açıkçası konuşuruz. Ne oldu lan? Ha, buradaymış. Yani kapı kayboldu zannettim. Sat şunu ya, şu gereksiz. Diğerleri yanmıyor ki, o da yanıyor ama. Işığı kapatsam o kapanacak, diğerleri yanacak. İlkten zor yeri yapacağım. Niye soruyorsunuz? Ben bilmem. Zor, aslında ilkten zor yeri yapacağım çünkü zor yerlerden kurtulmak istiyorum. Sen git hadi diğer odaya git. Aslında var. Sen diğer odaya git. Ya As benim yanımdan ayrılmak istemiyor ya. Neyse kalsın bence, ne var yani, zararlı mı var sonuçta. Evet diyelim ama nasıl bağırıyorsun sen ya? Dur ben yatak, diğer yatak odasına mı gitsem acaba? Dur ben diğer yatak odasına gidiyorum. Ben ayaktayken oynayacağım. Gel. Gel ben diğer odaya götüreyim onu. Diğer odaya götürmedim. Şu an giderken götüreceğim. Ha, gitti. Şu an videoda olduğum için rahatsız ediyordum ama hemen ben videodan sonra hemen çağıracağım onu, merak etmeyin. Amacım yoktu öyle. Rahatsız eder falan. Niye ben o zaman kovayım, zarar işte bir şey rahatsız etmesiydi falan. Kovmadım aslında yani, videodayken rahatsız ettiği için git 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 gitmesini istedim ama bu katı bitiremeyeceğiz. Bu diğer kat videoda bitireceğiz galiba. Arkadaşlar çünkü ama ben de merak etmeyin, ben diğer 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 bölümü yarın çekmeyeceğim. Bugün çekeceğim. Yani günde üç dört tane bölüm çekerim belki yani. Ne yapıyor kuş? Şu kapı hoş. Bak şu kapı en hoş. Hoşla. Ya, hoş hoş ne, ne demek ya? Güzel bir kapı. En güzel kapı o yani. Ya güzel bir kapı ya. Ha, banyo buradaymış mesela. Ben banyoyu da bu, bu buraya temizleyeceğim. E, odayı değil be. Ya görürsünüz yani, görürsünüz. Yani yanlış anlatıp duruyorum ben. Yanlış anlatıyorum. Şurası, şurası ıslah neyse. Görür, görürsünüz. Ama şu anlatamıyorum düzgün ya. Ben açmak istiyorum kapıyı ya. Neyse. Yapacak bir şey yok.
Orada yapmışım iyi. Ama buraya yapsaymışım iyi olacakmış. Ne oldu lan? Ne oldu orada? Işık yanıp kapandı sanki orada bir şey. Ya normalde ben evden kaçmıştım. Evden, oyunda evden kaçmıştım. Gerçekten evde tövbe tövbe ne diyorum ben ya. Evden gitmiştim işte oyunda. Yani nasıl diyeyim? Hatırlıyor musunuz? Önceki bölümlerde ben normalde evden çıkmaya çalışıyordum oyunda ama çıkamıyordum oyunda. Çünkü görünmez blok var oyunda. Çıkamıyorum. Yani oyun çıkartmıyor normalde bu evler evler. Yani mesela ben şuradan çıkıp şunun üstüne çıkıp şuradan atlamaya çalışıyorum şu beyaz çitlerin üstünden. Ama burada görünmez blok var böyle. O yüzden atlayamıyordum yani onu an, an, demek istedim. Burada üst katta şöyle blok olmaz. Tamam, iyi iyi olmuş. İşte biz dediğimiz gibi şuraya temizleyeceğiz. Çünkü bu küçücük ya. Burası banyo yapmak için. Ama bütün, bütün tuvaletleri bitirmem gerekiyor burada. Yani zorunda değilim ama bitirmek istiyorum. Şu tuvalet kolay, kolay ya bayağı, o yüzden. Yoksa şunu şunu tem, şunları temizleyeyim. Lütfen kapıyı kapatayım mı ben? Temizlerken kapı yüzden rahatsız olurum çünkü ben. Çünkü ben sürekli diyorum. Bunlar çok eski. Güzel. Güzel bir tuvalet koyacağız buraya falan. Bu eski pis sanki. Temiz. Bu kadar da temiz olması. Şu en çok hoşuma giden bu ya. E ellerimizi nereden yıkılıyor burada? Bak bakalım başka tuvalet var mı? Varsa temizleyeceğim çünkü erken uğraşmayalım. De, var, derken varmış. Bir de saat. Bu evdeki bu bölümde hepsini bitireceğim yani. Ha istediğim yere şey yok.
Bu bölümde bütün tuvaletleri falan bitireceğim. Bitirem, bitir, belki vaktim olmadığı için bitiremeyebilirim de. Bitirmeye çalışacağım. Oldu, olduğu kadar. Çünkü burada bir sürü tuvalet vardı üst katta. üç dört tane falan vardı. Bir sürü değil ama. Yoksa bu daha büyük mü? Yoksa bu mu daha büyük? Tabii ki. Hangisi daha büyükse o daha güzel. Bu büyük. Ya benim şu şekilde banyoları çok seviyorum ben normalde. Tövbe tövbe tövbe, ne diyorum ben. Buraya bir tane güzel güzel bir tuvalet koyalım. Da. Da. Buraya da koyalım tuvaletimizi. Burayı da silelim. Bu tuvalet de tamamlansın. Bu kadar. Dur, dur. Buraya da bir, şuraya da bir kapı, güzel bir kapı koyalım da bitsin. Da. Saçma saçma kapı var ya. Hmm. Burada tuvaletleri bitireceğim. O buraya yapmışız. Ya bu kadar yani galiba ya bu tuvalet. Bir sürü oda yaptık baktık çünkü. Sonra şurası kaldı galiba son. Buraya da yapmışız. Burası. Burası da herhalde buralara baktık. Şu iki odaya ve şuraya bakalım. Burası bomboştu. Ve şuraya bakalım. Bakmadığımız oda kalmasın. Evet, yokmuş. Videomuz bu kadar olsun. Görüşürüz. Daha fazla böyle videolar isterseniz. Yani şuranın çoğu evini çoğu, çoğu yerini bitirdik. Tek şu odalar falan kaldı. Üç tane. Bir tane, iki tane oda kaldı. Orada da diğer bölümde temizleriz. Videomuz bu kadar olsun. Görüşürüz.